Satış danışmanlarının yaşadıkları ilginç, sinir bozucu hikayelerini dinleyeceğiz. Merkeze niye şikayet ediyorsun ya?
Şerefsiz insan her şey yapabilir.
Görsel gibi aynısını bırakıp çıkmıştı. <laughs> Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün satış danışmanlarının yaşadıkları ilginç, komik, böyle garip ya da sinir bozucu hikayelerini dinleyeceğiz. Biliyorsunuz ben story time yapıyorum. Satış danışmanı story time diye. Şimdi de arkadaşlarımdan ve takipçilerimden yaşadıkları anıları anlatmalarını istedim. Instagram'dan sormuştum. Hem takipçilerim hem arkadaşlarım kendi yaşadıkları ilginç anıları anlattılar. İnanılmaz şeyler var. <laughs> Gerçekten videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. İlk önce onların yaşadıkları garip hikayeleri anlatacağım. Sonra da kendi yaşadığım olayları anlatacağım. Bu anıları okurken isimleri anonim tutacağım. Bazıları gerçekten çok kötü çünkü. Evet, hazırsak o zaman başlayalım. Mayo bikini satarken nasıl bir model arıyorsunuz dediğimde <laughs> demişti. Ne? <laughs> Diğerine geçiyoruz. Arkadaşım sadece 10 santim yazmış ama ben bu hikayeyi biliyorum, o yüzden size hemen anlatıyorum. Bir tane arkadaşım kadın bir müşteriye boxer satacak. Yani eşiniz için almak ister misiniz falan diye. Neyse ondan sonra hanımefendiye soruyor ki arkadaşım. <laughs> Beyefendinin kilosu ve boyu kaç santim falan yapıyor. Kadın da diyor ki <laughs> 10 santim. Neyse arkadaşlar, dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Kabinde durduğum zamanların birinde bir hanım ablamız ısrarla kabini kapatmadan giyinmesi. Bakın kabin perdesini şöyle kapatıyorsunuz, göstereceğim size. Şöyle, bak şöyle yapıyorsun. Arkadaşlar kabinlerinizi lütfen kapatın. Götünüzü başınızı görmek zorunda değiliz. Diğerine geçiyoruz. Bir gün mağazada bir müşterim aldığı spor ayakkabıyı incelemeye göndermek istemiş. Arkadaşlar bu arada incelemelerden çok çok garip olaylar çıkıyor. İnceleme için şikayetini sorduğumda ayakkabının topraklanma yapmadığını ve arkadaşlarıyla temas ettiğinde elektrik <laughs> çarptığını söylemişti. Ve bu sebeple incelemeye göndermiştik. Bu incelemeye alan arkadaşım bence karşımda bir deli var ve doğal davranmam lazım <laughs> diyerek bence incelemeye aldı. Diğerine geçiyoruz. Ay arkadaşlar, evet bunu okudum ben. Bunun videosu da var ama videosunu paylaşamam maalesef. Bir tane kadın çocuğuyla birlikte mağazaya geliyor. Çocuğun da galiba tuvaleti gelmiş. Bayağı bildiğiniz mağazanın ortasında çocuğu soyuyor, altını çıkartıyor. Pet şişenin içerisine çocuğu, erkek çocuğu işetiyor. Ve o sırada da arkadaşım yanlarından geçiyor, hiçbir şey diyemiyor. Ya çocuğunu neden tuvalete götürmüyorsun abla? Evet, ya sabır, ya sabır diyerek devam ediyoruz. Bir dönem takma tırnak kullanıyordum ve bir gün eyvah takma tırnak. Erkek bir müşteriye servis yaparken o kadar odaklanmıştım ki anlamamışım, tırnağım düşmüş ve müşteri hanımefendi pardon tırnağınız düştü. Tırnağı yenileme vaktim de gelmişti, böyle bir anı umarım güldürür. Satış danışmanıyken arkadaşlar mağazada çalışırken maalesef ki protez tırnak veya takma tırnak kullanmak çok zor. Çünkü ürünleri açıyorsunuz, işte ayakkabıyı böyle parmağınızı sokuyorsunuz, bir şeyler açıyorsunuz.
Ya trajikomik olmuş bence bu anı birazcık. Ama merak etme, hepimizin başına geldi bu. <laughs> Bir müşteri karısını kaybetmişti ve yanıma gelip birlikte karımı arayabilir miyiz diye sormuştu. Ha? Alo? Aa, siz bu beyefendinin karısı mısınız?
Siktir orospu.
Mağazasında çalışırken 2016'da 3. kattaydım. Birisi gelip emojideki görsel gibi aynısını bırakıp çıkmıştı. İnsanlar! Biz bedevi değiliz ya. Bizim tuvaletimiz var. Alaturka da var. Oturmak iste gider o sıçarsın yani. Ya neden? Diğerine geçiyoruz. Bir tane çocuk sen gel iç çamaşırı reyonunda bulunan bikinilerin hijyen pedini ağzına yapıştır.
Köpek surat seni. Domuz.
<laughs> Şimdi diğerine geçiyoruz. Bir tane müşterim vardı. Aile boyu gelip benden sürekli alışveriş yapıyorlardı. Bir gün yanında bir tane kadınla geldi. Ben kızı falan sanıp servise devam ettim. Sonraki gün tekrar ailesi de gelip tekrar bir şeyler baktılar. Kasada işlem alırken kızınıza nasıl oldu aldıklarınız dedim. Kadın anlamadı. Allah. Aldıkları ürünleri söyledim. Sonrasında adam arkadan kaş göz yapınca o noktadan nasıl çevireceğimi bilemeyip müdüre teslim ettim işlemi. Sonra adam yanıma gelip böyle şeyleri kaçırma ağzından deyip ufak çaplı tehdit etti beni.
Keşke yarakın kırılsaydı.
Ya kardeşim karını aldatan sensin. Siz. Diğerine geçiyoruz. Mağaza açılışımda müşterinin kendi donunu bırakıp bizim donlardan giyip gitmesi. İyi kanka, temizlenmiş oldu. Götünü temizledik. Sayemizde götün temizlenmiş. Kasada arkadaşımı görüp selam verdiğim için trip atıp bana işlemini aldırmayan müşterim. Aman üf. Çok üzüldüm. Trip attın. Next. Kabin içerisinde kadın çocuğuna tuvaletini yaptırmıştı. Çöpü de bana verdi. Ay ama yuh ya. Herkes çocuklarını kabinde s**tırtıyor mu? Mu? Ne oluyor ya? Ay delireceğim. Next. Çalıştığım mağazada kabinde buldum. O sırada AVM güvenlikleri. Gönüllü olarak çalıştığım yerde ücretleri bana atılıyordu ve pahalı bir ürün satıyordum. Bir ara inanılmaz kalabalık olmuştu. Aynı anda herkesle ilgilenmeye çalışıyor, ürünün hikayesini anlatıyordum. Kenardan biri fiyatını sormuştu, söylemiştim. Yüksek bir meblağydı. Sonra yandan biri alıyorum dedim. Allah, umarım çalmamıştır. Ama ödemeyi IBAN'a atarken ben de paketledim ama o sırada alamayacağını arkaya koymamı istedi. Sonra gelip almak için ben de tamam dedim. Sonra hesaptan baktık, çok cüzi bir miktar yollamış bana. Allah'tan o sırada ürünü teslim etmemiştim. Sonra geldiğinde durumu izah ettik ve aradaki farkı atmadı, yolladığı ücreti bağışladı. Bilgilendirme geçmek istiyorum. Arkadaşlar sizin çaldığınız her şey ya da böyle eksik paralar bilmem neler genellikle satış danışmanlarının cebinden çıkıyor. O yüzden yapmayın. Bunu yapmayın yani. Next. Ruh hastası bir karı koca çocuk reyonunda ürün lekeli olduğu için merkeze şikayet maili atmışlardı. Neymiş, yardımcı olmamışım. Reyon hakimiyetim yokmuş. Ürünlere sahip çıkmamışım.
Merkeze niye şikayet ediyorsun ya?
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Ürün yırtılabilir, boya olabilir, biri fondöten yapmış olabilir. Allah'ım yarabbim. Diğerine geçiyoruz. Bu birazcık uzun. Rus bir kadın benden indirim yapmamı istemişti. Yapamadığımı da anlatamadım. Onun da benim de İngilizcem kötü, bir türlü anlaşamıyoruz. Kapanışa yakın inanılmaz yorgunum ve inat ediyor. Yapacak bir şeyim kalmadı. Belki uğraşacağım bu kadınla dedim. O yüzden kadına internet sitesinden hesabı açacaktım ama interneti yok. Bana diyor ki mağazanın Wi-Fi şifresini ver. En son kurtulmak için scanner'dan kadına hesap açtım. Oradaki hoş geldin indirimini uyguladım. Kadın biraz da olsa indirimli almış oldu. Ben de kadından kurtulmuş oldum. Asıl olay burada başlıyor. Ben böyle uğraşınca kadın çok sevinmiş. Bana gitmiş başka mağazadan <laughs> yılbaşı hediyesi almış. Bir şey değil mi? Kadına küfür edecektim şu yılbaşı hediyesi görene kadar. Yukarı çıkmak yerine kabinin çekmecesine koydum. Bir yandan da şaşkınlığımı ve mutluluğumu arkadaşıma anlatıyorum. Hediyeyi açamadım bile telaştan. O sırada bizi dinleyen bir müşteri, ergen bir kız, hediyeyi kabin çekmecesinden alıp götürmüş. Asla hediyeyi göremedim. Hikayenin içerisinde 100 tane şey var. Birincisi, ya bacım, bacım biz sana indirim nasıl yapalım? Ben esnaf mıyım?
Tamam 351. 350 sar.
Kadın neyse hediye almış, tamam. Okey, affettik. Ama müşteriye bak, gitmiş bir de o hediyeyi çalmış öteki de. Next. Müşteri ürünün üzerinde kalmasını istedi. Boğazlı kazak. Etiketi koparırken rahatsız etmeyeyim dedim. Sen boğazımı bile kopartabilirsin dedi.
He?
Evet arkadaşlar, bunlar benim en komik, ilginç, sinir dolu bulduklarımdı. Şimdi de ekstra olarak ben size bir tane hikaye anlatacağım. Müşteriye bir elbise verdim. Elbiseyi giyemedi, tamam mı? Ya böyle zor, giymesi zor bir elbiseydi. Bir süre sonra çağırdı işte, hani yardımcı olabilir misiniz diye. Sonra ben gittim, bakıyoruz elbise sağa döndürüyoruz olmuyor, sola döndürüyoruz olmuyor. Şey dedim, siz bunu çıkarın. Ondan sonra ben size tekrar giydireyim dedim. Ama ben o sırada dışarı çıkacağım. Hani o tarafını giyecek, ben geri kalanını sokayım falan, yani öyle düşündüm. Ondan sonra neyse, ben daha dışarı çıkmaya kalkmadan kadın şak diye bütün elbiseyi çıkarttı. Ve size yemin ederim sadece altında donu vardı. Ondan sonra neyse o da hep beraber ikimiz iki elle beraber onu giydirdik. Sonra çıkaracaktı tekrardan. Dedim ki ben artık gidiyorum, tamam. Çok güzel oldu, lütfen buna. <laughs> Evet arkadaşlar, anılar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. En sevdiğiniz ya da en ilginç bulduğunuz, en sinirlendiğiniz hangisiydi mutlaka altına yazın. Ayrıca bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Mutlaka like'larınızı atın. Aynı zamanda kendi TikTok, Instagram ve Shorts hesaplarımda da story time yapıyorum arkadaşlar. Aşağıda TikTok ve Instagram hesabımın da linki var. Buradan abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.